Merhabalar efendim. Ben Asuman Deniz Çil. Evliliğe nasıl hazır olduğumuzu anlayabiliriz noktasından başlayalım soruyu cevaplandırmaya. Şimdi evlilik dediğimiz zaman burada bir karar alma sürecinden bahsediyoruz ve bu karar alma sürecinde kafamıza çok farklı farklı sorular geliyor. Karşımızdaki insana ne kadar güvenebileceğimiz, karşımızdaki insanla bir evlilik sürecini ne kadar götürebileceğimiz ya da götürmek isteyip istemediklerimiz, beklentilerimizin neler olduğu, aynı yaşam tarzlarına sahip olup olmayışlarımız, bunların hepsi tek tek gözümüzün önünde canlanıyor ve nasıl karar verebileceğimizi, bu soruların cevabını nasıl bulabileceğimizi gerçekten bilemeyebiliyoruz. Özellikle bir de bu sürecin içerisindeyken ve o stres faktörüyle bu soruların cevabını bulmak biraz daha güçleşebiliyor. Fakat biz burada başlarken, yani karşımızdaki insana ne kadar güvenebileceğimiz ya da onun bu süreci ne kadar götürebileceğinden ziyade ilk basamakta aslında bizim bu süreci ne kadar götürebileceğimiz, bizim karşımızdaki insana bu güveni ne kadar verebildiğimiz, bizim böylesi bir sorumluluk almak için hazır olup olmadığımız çok daha ehemmiyetli konular haline geliyor. Alanda çalışırken çoğunlukla gördüğümüz, gözlemlediğimiz şey ya da en azından benim için gözlemlediğim şey, insanların evlilik sürecindeyken çok fazla bir düşünme aralığı bırakmadıkları, çoğunlukla birçok şeyi stres faktörüyle çok hızlı bir süreçte ele almaya başladıklarını gözlemliyorum. Bu süreçte karşısındaki insanla uzun muhabbetler etmeyip evlilikten neler bekledikleri, yani neler beklediğimiz kastında da nerede yaşamak istediklerinden tutun, çocuk sahibi olup olmak istemeyişlerine kadar, bir çocuk isteyip istemediklerine kadar, ekonomik anlamda eve her iki kişinin bir katkı sağlayacağı ya da sağlamayacağı noktasına kadar, evde kiminle yaşanılacağı ve kimlerle yaşanılmayacağı noktasına kadar çok böyle zihinlerini berraklaştıracak konular üzerine konuşamıyorlar ve konuşmuyorlar. O sürede evlerini ayarlamak, nerede oturacaklarını kararlaştırmak, iki aile arasındaki diyaloğu oluşturmak konusunda biraz daha farklı bir yönelimleri oluyor. Ama bizim başlangıç noktamız her zaman terapilerde de böyle oluyor. Başlangıç noktamız kişinin kendisinden başlamak oluyor. Yani kişi ilk önce mizaç anlamında kendinin ne kadar farkında, karakter özellikleri olarak da ne kadar farkında, işte ılımlı mı, iletişim becerileri nasıl, kendisini ifade ederken hangi yolları daha fazla kullanıyor ve hangi yolları kullanmıyor. Buralar bizim için çok güzel ipuçları bulunduran noktalar oluyor. Sizler de bu noktadan başlayabilirsiniz. Yani ilk önce ilk basamak karşınızdaki insana yönelik Farkındalığınızı arttırmaktan ziyade kendinize yönelik farkındalıklarınızı arttırmak ve neler beklediğinizi, karşınızdaki insandan sevgi anlamında da neler beklediğinizi bir gözden geçirebilirsiniz. Aynı zamanda sevgi dilinizi bulmak, yani siz kendiniz karşınızdaki insana o sevgiyi nasıl verdiğiniz, ne şekilde verdiğiniz, karşınızdaki insanın bunu anlayıp anlamadığı noktasında geri bildirimlere de odaklanabilirsiniz. İlk basamağımız çoğunlukla kendini keşfetmek basamağı oluyor. Daha sonrasında tabii ki de bir özgürleşme demeyelim de bir bağımsızlaşma basamağına ihtiyacımız var. Ne demek istiyorum? Türkiye'de kültürel anlamda bakıldığında kız çocukları evlenince evden ayrılan bireyler oluyor. Erkek çocukları da çoğunlukla iş hayatıyla birazcık evden ayrılma ya da askerlikle ya da üniversiteyle evden ayrılma durumları oluyor. Buralarda bağımsızlaşmadan kastımız sorumluluk alma becerileri, kendi başlarına kaldıklarında bir iş yapabilme, işi götürebilme becerilerine bakıyoruz. Yani hayatta kalma becerilerine bakıyoruz aslında. Bu noktada bağımsızlaşma ikinci baktığımız aşama oluyor. Erkekler için özellikle ekonomik özgürlük, ekonomik özgürlüğü aldıklarında o huzuru hissettiklerinde evliliğe birazcık daha hazır olduklarına yönelik bir fikir oluşumu ortaya çıkabiliyor. Bu da çok önemli basamaklardan birisi. Üçüncü basamağa geldiğimizde, yani ilk iki basamakta görüldüğü üzere çoğunlukla kendimizle ilintili bir şey bu. Ben bunu pergelle bir çember çizmeye benzetiyorum. Düzgün bir çember çizebilmeniz için ilk önce ilk ayağını çok doğru bir şekilde sabitlemeniz gerekiyor ve sağlam bir şekilde sabitlemeniz gerekiyor. Aksi takdirde çemberin o diğer uzvunu ne kadar döndürürseniz döndürün hiçbir zaman sağlam bir yuvarlak, olması gerektiği gibi bir daire elde edemeyeceksiniz. Çoğunlukla da yamuk oluyor zaten. İlk iki basamakta kendinizle ilgili mevzuyu çözdükten sonra bu sefer karşınızdaki insanı anlamaya yönelik becerileriniz nasıl? Yani sınırlar, saygı duyma noktaları. Çünkü iki farklı kültürde yetişen insanın aynı eve girme durumundan söz ediyoruz. Burada ilk yıllar canım cicim ayları denilen, halk arasında canım cicim ayları denilen bizim için ilk evreler dediğimiz aylarda ya da yıllarda iki oluşum görüyorum. Yine dediğim gibi terapilerde deneyimlediğimizde sahada ya her şeyin üstünün örtüldüğü, her şeyin alttan alındığı, hiçbir problemin konuşulmadığı, hiçbir sorunun çözülmediği, hepsinin tamam canım olur geçer şeklinde çözümlendiğini görüyoruz. Ya da olabildiğince kronik bir sorun haline gelen bu kültürel farklılığın ya da yaşam farklılığının, karakter farklılığının olabildiğince sorun, olabildiğince problem ve olabildiğince çatışma yaratan bir durum söz konusu oluyor. Ve zaten ilk iki basamakta da yani bu iki durumda da çoğunlukla bir depresyonla, bir acaba yanlış bir karar verdim sanırım ben, yanlış kişiyle evlendim ben sonucuna varıyor kişiler ve bize böylelikle danışmaya geliyorlar.
Bu noktada sınırlar çok önemli. Yani karşımızdaki insanın sınırlarına saygı duymak, onun sınırlarını onun sınırları olarak kabul etmek çok daha mühim bir şey oluyor. Bu aynı zamanda çatışma çözme becerisi için de ilk basamak aslında. Aksi takdirde karşınızdaki insanın sorununu ele aldığımızda ya da bir problemi ele aldığımızda problemi ele almaktan ziyade karşımızdaki insana bir güç geçirmek, onu alt etmek üzerine bir ilişki kuruyoruz. Bu noktada sınırlar konusunda da yeteri kadar bir farkındalık düzeyine gelmemiz gerekiyor. Çünkü evlilik dediğimiz şey aslında bir hiyerarşi. Yani yapısal aile kuramınca bir hiyerarşiden söz ediyoruz. Bu hiyerarşinin içerisinde güç var, bu hiyerarşinin içerisinde kurallar var, bu hiyerarşinin içerisinde roller var, bu hiyerarşinin içerisinde sorumluluklar var, bu hiyerarşinin içerisinde koalisyonlar var. Eğer bu güç dengesini, rolleri, sorumlulukları düzgün bir şekilde ayarlayamayıp dengeleyemediğimiz zamanlarda çoğunlukla zaten bu aile sisteminde bir dengesizlik oluşmaya başlıyor. Ama en başa döndüğümüzde, evlilik aşamasına geçmeden ki önceki evreye döndüğümüzde kişinin eğer bireysel sorunları varsa, geçmiş travmatik yaşantıları varsa, kendi anne baba ilişkisi çok zorluysa, kendi evlilik algısı çok çetrefilliyse, çok çatışma içerisinde bir evlilik anlayışı varsa ilk önce buraya yönelik probleminin çözülmesini tavsiye ediyoruz. Yani bireysel bir terapiden destek alarak, bireysel bir hizmetten geçerek bu süreçteki sorunların üzerinden gelmesini tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde geçmişteki yaşantılarının birçoğunun günümüzdeki evlilik ilişkisine çok fazlasıyla yansıdığını görüyoruz. Problemleri çok daha fazla kronikleştirdiğini görüyoruz. Yani bu yine aynı zamanda hem kişinin kendisinin farkındalığına gidiyor, aynı zamanda karşısındaki insanın farkındalığına da gidiyor. Yani karşısındaki insana benim anne babamdı, onların evliliği gibi gözüyle bakmama hikayesine dönüyor. Bu noktada diyebileceğimiz en temel basamaklar bunlar şeklinde sıralayabiliriz. Kişinin kendisinin farkındalığı, bir bağımsızlaşma süreci, aynı zamanda sınırlar, kurallar konusunda bir saygı durumunun oluşması. Geri kalan kısımlarda da zaten evleneceğiniz bireyle, partnerinizle, karşınızdaki insanla az önce sıraladığımız işte evlilikten neler beklendiği, kaç çocuğun olduğu, nerede yaşanılacağı, ekonomik anlamda kimin neler katacağı ya da neler katmayacağı, rollerin nasıl dağılacağı konusunda evlilik öncesinde bazı şeylerin ciddi bir şekilde konuşulması gerekliliğinin üzerinde ısrarla duruyoruz. Bunlar evlilik sonrasına bırakılamayacak olan konular ya da kervan yolda düzülür mantığıyla ele alınamayacak konular. Çünkü bu sefer aynı evin içerisine girildiğinde ve çatışma çıkmaya başlandığında bu konuları konuşmak için biraz daha geç kalmış oluyorlar.
Ve bu sefer o geç kalınmışlıkla birlikte aynı zamanda stres ve öfke düzeylerini arttırıyorlar. Bu da zaten var olan problemin çok daha fazla çözülememesine sebebiyet veriyor. Bu noktadaki diyebileceğimiz şeyler de dediğimiz gibi çatışma çözme becerilerine çoğunlukla dikkat etmeleri gerekiyor. Kendi dillerini bulmaya yönelik bir yol, güzergah çizmeniz her zaman sizin için bu sürecin içerisindeki çok daha fazla ve ayırt edici, size yardımcı olabilecek en güzel rehberlerden birisi. Çünkü probleminizi aslında tanıdığınızda ve bildiğinizde, sorununuzu bildiğinizde onun üzerinden, onun üstesinden nasıl gelebileceğinizi de siz birçok psikologdan ya da birçok uzmandan çok daha iyisini biliyorsunuz. Esas mesele problemin nereden kaynaklandığını doğru bir şekilde tespit edebilmek. Alanda ve sahada çalışmalarımızın çoğunda da kişinin kendi farkındalık düzeyinin çok düşük olduğunu gördüğümüzden dolayı en başta özellikle Türkiye'de herkese önerdiğimiz şey kendi bireysel farkındalığınızın yüksek olması ve bununla birlikte karşınızdaki insanın farkındalığına yönelik, onun bir birey olduğuna, onun da bir sınırlarının olduğuna yönelik farkındalığın arttırılmasına yönelik süreçler evlilik öncesi hazırlıkta esas noktalar olabiliyor. Geri kalan durumlar dediğimiz gibi ekonomik bağımsızlık, normal bağımsızlık, yani biraz daha maddi şeyler, maddi olanaklar, maddi durumlar sizin evlilik için hazır olduğunuzun bir belirtisi. Biraz bu noktada erkekler yönünden bakmak istiyorum. Çünkü yalnızca bir iş sahibi olmak bazen Türkiye toplumunda kültürel kodlamalardan dolayı yetmeyebiliyor. Yani illa bir iş sahibi olalım ve o işle birlikte ev kurulur ya da evlilik düzenlenir şeklinde bir durum söz konusu değil. Sahip olduğunuz iş, çalıştığınız işte kendinizi ne kadar yeterli hissettiğiniz de başlı başına bir faktör. Neyi kastediyorum burada? Mesela bir işte çalışıyor olabilirsiniz fakat ücret anlamında tatmin değilsinizdir. Bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Ücret belki dolgundur. Fakat kendinizi o işte işe yarar hissetmiyor olabilirsiniz. Kendi alanınız bu olmayabilir, alanınız bu olmayabilir. Bütün bunlar evlilikte partnerinize gerçekten duygusal anlamda gerisin geriye bir yansımayla karşınızdaki insana dönüyor. Yetersizlik hissiniz karşınızdaki insana öfkeyle ortaya çıkabiliyor. Değersizlik hissiniz karşınızdaki insana öfke ve çatışmayla çıkabiliyor. Çünkü o değersizlik, o yetersizliğin içerisinde zaten o çatışmayı çözebilecek gücü kendinizde bulamayabiliyorsunuz. Karşımızdaki insanın bize söylediği şeyleri filtreleyerek dinlediğimiz için aynı zamanda o esnada çatışma biraz daha çözümlenemez bir hale geliyor. Yani burada tek faktörlü şeyler, tek faktörlü olanaklar, tek faktörlü cevaplardan ziyade biraz daha kişinin kendi bağlamında, kendi probleminde ele alınması gerekiliyor. Bu noktada Genel anlamda bakıldığında kişinin kendini değerli hissettiği, yeterli hissettiği anda zaten yavaş yavaş kendisi de evlenmeye yönelik bir isteği kendi içinde duymaya başlıyor. Artık evliliği kurabileceği, o sorumluluğu alabileceği noktaya gelebiliyor. Bazen şöyle bir durumda olabiliyor. Çok fazla bir baskıyla, çevre baskısıyla evlilik yoluna girebiliyor kişiler. Bu süreçte evlilikte bir sorun olduğunda etrafındaki insanların yönlendirmesiyle bu sürece girdiği için evlilikteki sorunları çözmek yerine kendisini evlendiren insanlara, böyle bir ön ayak olan insanlara bu suçu yükleme gibi bir durumda bulunabiliyorlar. Bu noktada evlilik aslında iki kişinin verebileceği bir karar. Evet, belki farklı farklı insanların etkileyebileceği bir süreç olduğu gibi iki kişinin vermesi gereken bir karar. Tek taraflı verilebilecek, tek taraflı ikna edilebilecek bir süreç değil. Aksi takdirde bu tek taraflılık sürecinde evlilikte çıkabilecek herhangi bir problemde çoğunlukla tek tarafın çok fazlasıyla fedakarlık yaptığını görebiliyoruz. Ama bu da maalesef ki bindikleri gemiyi ilerletmeyen bir süreç. İki kişilik olması gereken bir şey. Yarın bir gün çocuklar olduğunda, çocukların eğitimiyle ilgili bir süreç olduğunda bu sefer iki kişi aynı anda işbirliği yapmayabiliyor. Baba işbirliğinde bulunmayabiliyor, anne işbirliğinde bulunmayabiliyor. Bu süreçler de aslında sonradan bakıldığında en baştaki noktaya dönüyoruz. Ben de evlenmek istiyorum, sen de evlenmek istiyorsun. Peki bizim beklentilerimiz neler? Biz uyuşma sağlayabiliyor muyuz? Biz çatışmalarda uzlaşma sağlayabiliyor muyuz? Ben bu kişiyle problem çıktığında bu problemi çözmek için fedakarlıklarda bulunmak istiyor muyum? O sorumluluğu almak istiyor muyum? Bu kişiyi sevmek istiyor muyum? Ve o kişinin bana sunduğu sevgiyi almak istiyor muyum? Bütün bunlar aslında sürecin içerisinde esas önemli ve mühim konular haline geliyor. Evlilik sürecinde dediğimiz gibi çoğunlukla maddi, o stresten dolayı maddi süreçlere çok fazlasıyla odaklanıldığı için duygusal süreçler ve duygusal ihtiyaçlara çoğunlukla dikkat etmiyoruz. Ve bu süreçler evlendikten sonra ortaya çıktığı için büyük bir ümitsizlikle iki taraflı da pes etme olabiliyor, tek taraflı da pes etme olabiliyor ya da bir tarafın sürekli zorlayarak bir sürecin içerisinden geçmeye beraberinde getirebiliyor. Duygusal süreçler bu noktadaki aslında belki de başat noktalar, bakılması gereken başat noktalar. Bizim ihtiyaçlarımız ne? Karşımızdaki insanların ihtiyaçları ne?
Bu noktaları hallettiğimizde de zaten iletişim becerileri, sağlıklı ilişkiler, roller, sorumluluklar da dengeli ve eşit bir şekilde de dağıtıldığı için evlilik içerisinde, aynı evin içerisine girdiğinde bireyler o sorumluluk kendisine geldiğinde ya da hani o gün o fedakarlığı yapmak zorunda olduğunda, zamanı geldiğinde ya ben niye bu fedakarlığı yapıyorum, bana neden böyle bir sorumluluk yüklediniz diye bir tartışma durumu artık ortadan kalkmış oluyor. Çünkü siz anlaşmayı en baştan yapmıştınız. Yani bu durum olduğunda bir kişi böyle davranacaktı, bir kişi böyle davranacaktı. Artık elleri kolları sıvayıp konuşmak yerine icraatta bulunma zamanına geliyor. Bu noktalara dikkat edildiğinde, evlilik sürecinde bu noktalar konuşulduğunda, bu noktalar konuşulmaya çalışıldığında, ortamlar oluşturulduğunda çok daha sağlıklı ve çok daha farkındalıkla evlilik sürecine girileceğini düşünüyorum.